Abi yeter. Başım döndü. Geç otur şöyle bir sakinleş.
Bak hele bütün hıncımı senden çıkarım hadi lan. Uğursuzlara bak kız. Görüyorsun değil mi? Onların yüzünden az kaldı hapse girecektim. Adamlardaki pişkinliğe bak bir de. Hem adımızı iki paralık edecekler bir de bizi kodese tıkayacaklar.
Hayırdır Baran? Kim seni kodese tıkacakmış?
Kim olacak? Kocan.
Demek bunu da yaptı ha.
Yaptı abla yaptı. Yaptı yapmasına da. Ya ben bunu onun yanına bırakır mıyım sanıyorsun sen?
Ne yapacaksın abi? Şartlı bırakılmışsın zaten. Yaptığın en ufak şeyde içeri tıkarlar.
Ben yapmayacağım gülüm. Ben yapmayacağım. Yaptıracağım. O bozoklar doğduğuna pişman edeceğim.
Abla?
Hı.
Hayırdır? Temelli gelmiş gibisin.
O seni hiç ilgilendirmez. Burası baba evim. İstediğim zaman gelirim. Sana mı soracağım kız?
He he anlaşılıyor abla. Kapının önüne koymuşlar seni işte bu bozoklar. Ben sana dedim. Bu bozoklara güvenme dedim. Bunlar bozok değil bozuk dedim. Ama sen işte dinlemedin beni.
He. Kızlarıyla evlenmek için can atıyordun ama kızlarını vermeyince böyle konuşuyorsun değil mi?
Ya baştan beri ben kendi bildiğimi yapsaydım bunların hiçbiri yaşanmayacaktı işte. Ben ne yaptım? Sana uydum, karı entrikası çevirdim. Aha böyle dımdızlak kaldım ortada. Ama bitti abla. Bundan sonra ben ne dersem o olacak.
Baran, eğer kendi başına iş çevireceksen karşında beni bulursun.
Vallahi abla ister karşımda dur, ister yanımda. Sen bilin.
Ya siz neyden bahsediyorsunuz Allah aşkına ya? Biriniz birinizden iyisiniz sanki. Senin aklına uydum, canıma kıymış gibi hastanelere yattım. El aleme rezil oldum. Ya sen? Ablamın aklına uydun, kendi yeğenini kaçırmaya kalkıştın.
Canım kaçırdıysa bir gün misafir etti, sonra salıverdi işte.
Olsun. El alem hala bunu konuşuyor. Baran Ağa'nın gözünü kan bürümüş, kendi yeğenini kaçırmış diyorlar. Hiçbirinizin diğerine bir şey demeye hakkı yok. İkinizin de planları ancak bizi rezil etmeye yaradı. Başka hiçbir şeye değil.
Vallahi kız haklı abla. Aha bütün köy hala bunun intiharını konuşuyor. Sana uyduk, aha kızın adı çıktı.
Sen ne demek istiyorsun? Nankörler! Yani ablanız sizin için her şeye katlandı. Ha sizin diyeceğiniz bu mu?
Ya bırak abla, bırak kurban olayım. Aha kapının önüne konmuşsun, daha bize mavra okuyun ya.
Baran! Ağzından çıkanı kulağın duysun.
E niye geldin o zaman buraya abla?
Ha benim gidecek başka yerim yok mu? Onu mu demeye getiriyorsun?
Ya yok yok, lafın gelişi öyle dedim.
Lafın geldiği yerde belli, gittiği yerde. Ben anlayacağım, anladım. Haydi eyvallah.
Ya abla dur hemen dellenme ya.
Ya abla bir dur Allah aşkına, sen yanlış anladın bizi.
Abla. Al, al. E söyleyin bizim kahya bıraksın seni bari.
İstemez.